Çocuğun şuuru açık mıymış Engin?
Evet amirim. Az önce annesiyle babası gelmiş Ankara'dan. Onlar yanındaymış çocuğun.
Akıllar çıkmıştır zavallıların. Şu anda sayısı bin beş yüzden fazla kayıp çocuk var. Ve şu anda bin beş yüz ocağa ateş düşmüş durumda arkadaşlar. bin beş yüz tane ananın babanın yürekleri o ateşlerde yanıyor. Ne yapacağız edeceğiz? Yemeyeceğiz, içmeyeceğiz. Gerekirse uyumayacağız. Önce fidye için, organ için, zevk için küçücük çocukları kaçıran bütün şerefsizleri, itin oğullarını yakalayacağız. Sonra da çocukları kurtarıp ailelerine teslim edeceğiz.
Baş üstüne amirim.
Baş üstüne.
Biz Engin'le beraber hastaneye gidip çocuktan kendisini kaçıranların eşkalleriyle ilgili bilgi almaya çalışacağız. Ertan, sen de Esra ile beraber çocuğu attıkları yere git. Görgü tanıklarından bilgi toplayın.
Baş üstüne amirim.
Baş üstüne amirim.
Allah'ım öyle öfkeliyim ki şu anda. O itleri ele geçirdiğimde ben onları Allah'a sığınıp eskitirken bana mani olmaya çalışanı çok fena yaparım bak.
Merak etmeyin amirim. Bu defa biz de sizi yalnız bırakmayız.
Ulan, ulan çok öfkeliyim ya, çok. Yani şu anda birilerini dövmem lazım ki ben ancak sakinleşeyim.
Ya bırakın beni kardeşim. Çok önemli diyorum, anlamıyorsunuz ya. Ya rica ediyorum, yine anlamadınız lütfen.
Ne oluyor lan?
Ya anlamıyor musunuz memur bey? Rica ediyorum. Bak ya. Ya memur bey bırakır mısınız lütfen? Ya bir hanımefendi aman bir vatandaşa böyle davranılır mı? Ya bırakın ya, ben pala pala diyorum, siz hiç takmıyorsunuz yani.
Abu.
Ya lütfen, amirinizdir, akrabamdır yani. Hayat memat meselesi bir durum var diyorum burada, anlamıyorsunuz. Ya hiç umurunuzda değil, böyle bir şey yok ki. Benim acilen palo amirinizle görüşmem lazım. Hocam lütfen ya. Palo amirine ya bir sorun en azından.
Ulan keşke Allah'tan başka bir şey isteseymişim. Hiko.
Polo.
Gel gel.
Bak ben çağırıyor. Bak bak oraya bak oraya. Bana ne bakıyorsun? <laughs>
Gel gel. Gel.
Polo. Ulan bıraksanıza. Amirim çağırıyor. Polo. Geliyorum Polo.
Tut Engin, tut.
<laughs> Polo.
Hay ulan. Senin var ya, ayağınla geldin oğlum sen.
Böğrüme böğrüme vuruyor. Ya bana ne yaptım yine, niye vuruyorsun?
Senin var ya şerefsiz.
Bir adam gibi selamlaşamadık.
Sen Allah mı gönderdi lan seni?
Ya Polo.
Pala ne biçim vuruyorsun?
Bıkmalar senin lan. Şerefsiz.
Ya çok sert vuruyorsun Pala'ya. Her geçen gün daha sert oluyor.
Al lan.
O Pala, Pala.
Yüreğim soğudu vallahi lan.
Arkadaş ne kadar ağır elim var ya. Ya niye böyle herkesin içinde bir odaya gidelim orada vuraydın? Pa Pala.
Odayı da göstereceğim sana, salonu da. Şimdi benim.
Pa Pala ne yapıyorsun?
Şerefsiz.
Bir time out, bir mola. Pala. Ya Pala sen her geçen gün Pala, Pala. Her geçen gün daha iyiye gidiyorsun. Sen ne biçim vuruyorsun öyle ya? Pala. Acil bir durum var diyorum. Gözünü seveyim. Bir ara ver. Bir time out. Beni bir dinle. Ondan sonra kaldığın yerden devam edersin yine dövmeye.
Ne lan bu kılık? Bütün iğrençliklerin ve tiksinçliklerin yetmedi. Bir de sapık mı oldun lan başımıza? Ha?
Ya bana vurma yine.
Şerefsiz. Ulan, ha?
Allah'ını kafama vurma.
Karı kılığıyla.
Ya ne alakası var ya? Allah'tan kıyafetler korumalı, bir şey olmadı. Bir de kafaya kask lazım. Pala! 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 Pala!
Ay Allah. Ya.
Ben insanlık edip buraya kadar geliyorum. Orada eskittiğin yetmiyormuş gibi bir de bana ne diyorsun? Sapık! Kusura bakma ama ben sapık değilim. I am not a psycho. Arz ederim.
Niye bağırıyorsun? Kulağımın dibinde niye bağırıyorsun? Burası devlet dairesi. Niye gelip benim gibi koskoca amirin kolundan çekiştiriyorsun?
Heyecanla geldim ya koşarak. O yüzden yine.
Ne heyecanı ulan şerefsiz.
Ya ben bunları hak etmek için ne yapıyorum?
He? Sen çıkmayacaksın ulan benim hayatımdan oğlum. He?
Ya bana lütfen bir dur Allah aşkına.
Zibidi. He? Sen döv döv bıkmıyor musun oğlum sen lan?
İmdat!
He? Dayak avcısı.
İmdat!
Şerefsiz.
İmdat!
He?
Kimse yok mu kapı?
He? Kaç kaç sen kaç. Nereye kaçacaksın?
Hocam ben geri lütfen yardım.
Gel lan buraya. Buraya gel lan.
Oo. Allah, yalnız bu arkadaşta süper psycho tipi var ha. Çekeceğimiz filmden mutlaka değerlendirelim bu arkadaşı. Yani Terminator iki ile elin iki kırması gibi bir şey bu. Maşallah boy post da var. Buna çakma jön de olur ha Pala. <laughs>
Müsaade eder misiniz amirim?
Ne demek Ertan'cığım? Müsaade senin.
Ne için istiyorum müsaadeyi? Gitmek için mi? Çok da kibar çocuk. Gidebilirsin.
Allah! Ya sen ne üçkağıtçı bir adam çıktın ya. Ne biçim vuruyorsun ya? Ya müsabakalarda bile bu yaptığın faul. Belden aşağı çalışıyorsun. Ayıp ya. Paradan örnek al biraz. Önüne gelen beni dövüyor. Para senin yüzünden. Aldın gidiyorsun, herkes arkandan geliyor maşallah. Şuraya bak, bu nedir ya? Allah Allah.
Şerefsiz.
Ne başlar?
He? Şerefsiz. Oğlum insanın seni dövdükçe dövesi geliyor.
Ya Pala niye biz konuşarak anlaşamıyoruz?
Şerefsiz. Sus lan bir sus lan sus sus.
Bak Pala, bunu sana yazmıyoruz. Bak bu senin yüzünden oldu. Sevgili Pala, ben içinde bulunduğum esaretten kurtulup kaçabilmek için mecburen girdim bu kılığa. Yoksa ben de böyle mutlu değilim anam gibi dolaşmaya.
Nerede esir tutuyorlar ulan seni, hayvan koruma barınağında falan mı? He?
Hayır. Sadullah Baba'nın evinde.
Hmm, Sadullah Baba.
Evet. Sadullah Baba.
Sadullah Baba kim oğlum?
Allah Allah. Sen koskoca Pala, organize işler. Sadullah Baba'yı tanımıyor musun Pala?
Tanımıyorum.
Böyle enine doğru büyük, göbekli, kel, psikopat bakışlı, psikopat burunlu, mafya babası.
Oğlum tanımıyorum. Siz tanıyor musunuz lan?
Yok abi.
Ben galiba tanıyorum amirim.
This is my man. Bak gördün mü? Cila tanıyormuş. Aferin Cila. Keep up the good work man.
Konuşma lan.
Bir dönemin ünlü Laz müteahhitlerinden kendisi. İki sene önce uyuşturucu kaçakçılığıyla ilgisi olabilir diye hakkında birkaç soruşturma açmıştık. Ama sonradan bir şey çıkmadı.
Nasıl bir şey çıkmadı? Nasıl bir şey çıkmadı Cila, sen ne diyorsun ya? Olur mu öyle şey ya? Herif böyle Godfather, Scarface, Sopranos kırması bir mafya babasıdır diyor. Mafya babası diyorum Pala, mafya babası. Silahlı adamları var, malikanesi var, filmlerdeki gibi. Mafya babası bir şey ifade etmiyor mu?
Peki sen nasıl bulaştın bu herife?
Ben bulaşmadım. Herif bizi zorla kaçırttı. Benle Pınar'ı, bir de Matador öküzü var ya, onu hep beraber kaçırttı. Matador öküzüyle Pınar hala Sadullah Baba'nın evinde tutsak halde. Ben mecburen böyle dadı kılığına girdim. Ancak öyle kaçtım. Sana geldim yardım istemeye.
Yine kızcağızın başını sokacak bir bela buldun yani.
Yok öyle.
Peki elin mafya babası senin gibi lüzumsuz bir herifi niye kaçırsın? Evinde laboratuvar mı kurmuş? Maymunlar üzerinde deney neyin mi yapıyormuş?
Ney?
E kobay maymunu falan kalmadıysa elinde e seni kaçırması doğal tabii.
<laughs> Hemen de gül. Çok komik değil mi? Amirin espri yaptı. <laughs> Gül gül çakma jön, sen de gül. Ablacığım sen de gül. Sen de gül. <laughs>
Ulan senin var ya zibidi.
Vallahi yavaş, topuklu ayakkabım var, görmüyor musun?
Oğlum sen ne istiyorsun lan benden söyle. Ne? Bak şu anda bizi oyaladın ve çok önemli bir operasyonu geciktirdiğin için sana acayip gıcık oluyorum. Attırırım seni nezarete. Canım sıkıldıkça iner iner döverim.
Daha ne kadar döveceksin Pala? Üstümden dozer gibi geçti. Daha ne istiyorsun?
Sus lan sus! Ne istiyorsun oğlum sen? Ne istiyorsun?
Ne isteyeceğim Pala? Senden gidip Pınar'ımla Matador'u... Yok, sadece Pınar'ımı kurtarmanı istiyorum.
Ulan oğlum ben senin kadrolu süpermenin miyim lan? He?
Evet.
Zırt pırt gidip gelip benden Pınar'ını kurtarmamı istiyorsun zibidi.
Bu defa durum çok ciddi Pala. Adam bana fena taktı.
Sana taktı derken?
Yok öyle değil. Yok. Benim normal delikanlı fiko halime taktı.
Delikanlı derken?
Ya yok öyle değil. Pala sen olayı nerelere götürdün ya? Öyle değil benim bu halime. Adam bayıldı, aşık oldu o kadar yani.
Adam senin bu haline ilk görüşte aşık oldu.
Evet. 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 Evet, aynen öyle.
Allah Allah.
Bence de Allah Allah.
Niye böyle babun mu seviyor?
Babun derken?
Maymunun bir çeşidi.
Ama sen çok kırıcı ol.
Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Aslında senin bu durumun bizim çok işimize yarayabilir.
Hı? Bence de yarayabilir. Ee, nasıl yarayabilir mesela?
Sen bizim Sadullah'ın evine soktuğumuz köstebeğimiz olabilirsin mesela.
Evet. İşte bu. Gençler. Tecrübesiyle, zekasıyla Pala burada da farkını ortaya koyuyor. Örnek alın. Köstebek derken?